Yağmur Taktaş podyumda.
Yanar sözlerim, bakamam gözlerine. Canımdan başka servetim yokken canımdan geçmeye geldim. Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim. Canımdan başka servetim yokken canımdan geçmeye geldim. Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim. Kabul
Yağmur, son gün nihayet yürümeyi becerdin.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
<clears throat> Ee, ben bir ödül almaya gideyim.
Olur, gel bakalım.
Zorlama yapmadım.
Yeşim.
Ödülleri ala ala bitiremedin.
<laughs> Evet.
O çantayı taka taka bitiremedin.
Evet.
Elbiseni beğendim. Sadece içindeki astarın siyah olmasını isterdim. Çok eee, yani kendin içeriden bir şey giymişsin gibi duruyor. Elbisenin bir parçası gibi durmuyor. Sadece onun siyah olmasını isterdim.
Teşekkürler.
Bahar.
Elbisen çok güzel, sana da çok yakışmış. Güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayşe.
Elbisene bayıldım, <laughs> ne yalan söyleyeyim. Saçın da çok yakışmış bu elbiseye. Sadece kılıçını farklı isterdim. Ama o yürüyüş neydi? Çok güzel yürüdün.
Tuğba.
Ee, ben de elbiseni beğendim. Ee, sadece yürürken içinin astarının görünmesi beni rahatsız etti. Elbise çok yakışmış. Çok güzel taşımışsın.
Teşekkür ederim.
Meral.
Çantanı zaten söyledim.
Pardon. Meral.
Ee, bence cuma şıklığında giydiğin en şık elbise. Vücuduna da uygun olan bir elbise. Bu kadar. Ayakkabılarını görmedik bir de.
Efendim?
Ayakkabıları görelim.
Ayakkabıları.
Güzel.
Ayakkabılarını beğenmedim.
Teşekkürler.
Selay.
İlla <laughs> beğenmeyecek bir şey buldun yani.
Çantayı da alakasız buldum ama az ve öz yorum yapayım dedim. Hani son gün ya, o yüzden.
Teşekkür ederim.
Zor tutuyor kendini zaten.
Evet.
Ekstra bir cümle kurmamak için.
Merhaba Yağmur. Ben elbiseyi çok beğendim. Yani senin fiziğine de çok yakıştırdım. Bence bu yani bu podyumda bu, bu zamana kadar giydiğim ve sana ab- cuma şıklığında en çok yakışan abiye. Ee, çok gerçekten çok asil bir görüntüsü var. Beni içindeki astarı da rahatsız etmedi. Sadece çantan daha farklı olabilirdi. Ee, seninle ilgili de kısa bir şey söylemek istiyorum.
Ben de söyleyebilir miyim Öykü Hanım?
Ee, Benimle e, bir sorun yaşamıştık seninle.
Tabii Selay.
O gece beni ablacım diye a- ara- aramıştın. E, güzel de duygulu bir konuşma yapmıştık aramızda. O günden sonra tav- tavırlarını aynı şekilde devam ettirdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. E, bana anlattığın güzel hayallerim var. Dilerim onlara kavuşursun.
İnşallah hepimiz.
Dinliyoruz.
Ya ben herkesle gerçekten bu platformda o kadar farklı şeyler yaşadım ki söyleyeceklerim o kadar, söyleyeceğim o kadar uzun cümleler var ki aslında. Ama hani sadece dilimden geçenleri söylemek istiyorum. Kalbimden geçenleri fazlasıyla değil. Hepiniz benim için farklı farklı yerleriniz var kalbimde ve beynimde. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Hepinizi gerçekten seviyorum insan olaraktan. Hepimizin ayrı ayrı fikirleri var ve biz bunu burada sonuna kadar elimizden geldiğince savunmaya çalıştık. Ee, Tuğba, seni kırdıysam ben de çok özür dilerim. Ki çok fazla bir şey yaşamadık aslında. Ee, dışarıda da seninle görüşüyorum. İnşallah hani bundan sonrasında da görüşürüz diyebileceğim bir insansın.
İnşallah.
Ayshan, beş haftadır aramızdasın. Seninle burada e, sadece tek parça elbise kavgamız oldu. Ondan başka hiçbir münasebetimiz de olmadı. Sen de çok iyi kalpli, iyi yürekli bir kızsın.
Sen de öylesin.
Hayatında başarılar diliyorum. İnşallah dışarıda bu arada tek görüşmediğim insan <laughs> Ayshan.
Görüşürüz. <laughs>
<laughs> Aynen, görüşürüz. Bahar diye böyle bir. Bahar, sen benim için çok farklı bir, bir şey oldun bu yarışmada. İlk başta çok iyi arkadaştık. Birlikte geliyorduk, gidiyorduk. Çok güzel zamanlar geçiriyorduk. Sonra birbirimize, evet, birbirimizi burada etkileyince bazı şeyler değişmek zorunda kaldı.
Çok eğleniyorduk.
Arkadaşlığımız bitti kötüce. Birbirimizi kırdık, çokça üzdük. Çünkü iki yakın arkadaşın birbirine bir şey söylemesi emin ol diğer insanların söylediğinden daha fazla incitiyor. Şu anda hani normal konuşuyoruz. Sen de çok tatlı, çok cici bir kızsın. Gerçekten on sekiz yaşının kızısın. Ben de yirmi yaşındayım ama garip bir olgunluk var. Nihal de yirmi yaşında biliyorsun. Ve ben arkadaşken senin bazen arkadaşım, bazen ablandım. Bunu burada belki anladılar, belki anlamadı insanlar. Anlamak istememiş de olabilirler. Seni de çok seviyorum. İnşallah sen de hayatında başarılı olursun. Çıkarız bir arada dışarıya.
Teşekkür ederim.
Meral.
Ben de senin için bir şeyler söylemek istiyorum. İyi ya da kötü değilsin, iyi ve kötüsün ve ben senin her anlamda mücadeleni takdir ediyorum. Seni de çok seviyorum.
Meral, sana geliyorum.
Ee, burada yirmi sekiz yaşında bir kızsın ve ben yirmi yaşındayım. Yaşımdan bazen büyük konuşuyorum. Çünkü büyük yaşadım bu zamana kadar. Dolu dolu yaşadığımı düşünüyorum ve bir şeyler öğrendim. Öğrendiğim kadarıyla konuşmaya, yapmaya çalıştım bir şeyleri hep. Ee, senin arkadaşlığımız başlarda normaldi. Biz hep aynıydık. Buraya yansıtmıyorduk. Gayet farklı zamanlar geçiriyorduk. Güzel şeyler paylaştık. Paylaştık. Şu an bana kızgın olabilirsin. Ama ben sana kızgın değilim. Kızgınlığım çünkü geçiyor. Çünkü sevgi barındırıyorum içimde. Ee, fikrinin değişmesi ya da değişmemesi umurumda değil ama ben senin için bir telefon kadar uzağım. Bunu bu, böyle bilmeni istiyorum ve e, sana da hayatında başarılar diliyorum.
Bir telefon kadar yakınım.
Teşekkür ederim.
Her neyse, şu an o kadar ayrıntı <laughs> şey yapamıyorum.
Olsun.
Ee, Selay, aynen öyle. Biz bir tartışma yaşadık burada ve çok çok te- teşekkür ederim. Yanımda olduğun için üzüldüğüm zamanlarda. Senin de Allah inşallah hedeflerine ve istediğin şeylere ulaştırır. Keltoş. <laughs> Yeşim.
Sarı keltoş.
Ee, benim aslında bütün arkadaşlarıma çok fazla anım var ve bu yüzden söylemek istediğim cidden çok fazla şey var. Kusura bakmayın lütfen Öykü Hanım. Hani Yeşim, seninle de çok eğlendik. Çok güzel zamanlar geçirdik. Gereksi birbirimize o kadar duygusal şeyler konuştuk ki. Hani burada Yeşim'in hiçbir zaman ağlamadı. Ama biz birlikte gözlerimiz doldu, ağladık falan. Ben inşallah senin de hayatında istediğin şeylere kavuşmanı istiyorum. Sen de çok güzel bir arkadaşsın. Gerçekten hepiniz tek tek çok seviyorum. Hepiniz tek tek çok iyisiniz.
Biz de seni seviyoruz.
Lütfen kusuruma bakmayın. İnşallah hepimiz birbirimizin hayatında olmaya devam ederiz.
Yüz bin lira.
Ya yüz bin lira çok büyük bir rakam aslında. Hani e, ben yüz bin lirayı alırsam yirmi yaşındaki bir kız için bu çok çok iyi bir para olur. Ve ben hani üniversiteye gitmek istiyorum. Üniversiteye gideceğim. E, oyunculuk eğitimi almak istiyorum. Oyunculuk eğitimi alacağım. Hayatımı belli bir kademeye taşımak istiyorum. Düzenli bir hayatım olsun istiyorum. Mutlu olmak istiyorum. Bu kadar.
Peki. Hazırsan geçebilirsin.